Öncelikle hepinize selamlar dostlar. Umarım iyi bir gün geçiriyorsunuzdur ve umarım keyfiniz yerinizdedir. Öncelikle kanalıma abone olup like atarsanız beni büyük açıdan desteklemiş olursunuz. Ve bu videoyu sonuna kadar iz-, dikkatli izleyerek videodaki gizli kod yazan iki kişiye on beş derece vereceğim. O halde videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir aydan uzun bir süredir hepimizin canını sıkan ve hatta oyundan resmen soğutan hilelerle konuya başlamak isterim. Çünkü Bedwars'ın oyuncu kaybetmesinde en çok rol oynayan unsur makro ve çığır açan hileler. Öncelikle oyunun başı uçarak gelip yatağımızın kırılması veya karşıdan üç yüz altmış şekilde dönerek üzerimize doğru yol yapılması inanın hiçbirimizin hoşuna gitmiyor ve bu hilelerle karşılaşmamız pek de nadir bir durum değil. Nereden baksak on maçtan altısında oyunumuza denk geliyor ve moralimiz başta olmak üzere oyunumuzu altı üst ediyor. Bu durumdan sıkılan çoğu oyuncu gibi ben de CraftRise serverime veda ettim. Çünkü gerçekten hilelerde inanılmaz bir artış yaşandı ve artıştan dolayı eskiden anlık en az bir buçuk K aktif olan Bedwars modu şu anda maksimum bir buçuk K oyuncuya sahip oluyor. Ve bu Bedwars'ta değil, Skywars oyuncularının da canını çok, çok sıkan bir durum. Hatta ve hatta Skywars'ta hilelere Bedwars'tan daha sık karşılaşılıyor. Tabii ki de CraftRise yetkilileri buna karşılık önlem almaya çalışıyor. Fakat bu hileleri birlikte aşmamız için hepimizin çalışması gerek. Oyun içerisinde gördüğünüz hileleri slash report oyuncu ismi şeklinde yazarak çıkacak olan menüden ilk sırada olan hile ve makro seçeneğiyle reportlamanız gerekmektedir. Bu şekilde hem sunucudan bir hileyi daha uzaklaştırmış olacaksınız, hem de uzaklaştırdığınız her bir hile için hesabınıza artı iki yüz coin kazanmış olacaksınız. Eğer hile olan oyuncuyu daha hızlı bir şekilde banlamak istiyorsanız CraftRise'ın sitesinden yardım ve destek bölümüne hilenin bulunduğu bir video kaydıyla şikayetinizi göndermelisiniz. Fakat videonun kalitesine birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü videonun kalitesi en az üç yüz altmış p olması gerekmektedir. Evet dostlar, sadece ben yapsam sunucuya ne katkısı olacak diye düşünmeyin. İnanın bunu hepimiz yaparsak eski hilesiz CraftRise dönemlerine dönebiliriz. Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir podcast videosu yapmışımdır. Çünkü ilk defa böyle bir podcast videosu deniyorum. Videodaki gizli kodu yazan iki arkadaşa on beş R C vereceğim. Bana da şöyle bir kanalıma abone olursanız, videoyu beğenip bir yorum yaparsanız beni desteklemiş olursunuz. Yazın bakalım podcast videom nasıl, güzel anlatabilmiş miyim, eksikliklerim var mı? Beni birazcık eleştirin bakalım. Eleştiriye açık bir insanım. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.